Bugün duyduklarımız ise gerçekten bunlara değmezmiş dedirtecek kadar ağır cümleler.
iki bin on sekizin Nisan ayında Türk siyasi tarihinin en ilginç olaylarından biri gerçekleşti ve bir siyasi parti başkan bir siyasi partinin seçime girebilmesi için ödünç vekil verdi.
Siyasi değil ama demokratik bir tasarrufla Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup, biraz sonra isimlerini sayacağım, on beş sayın milletvekili partimizden bugün istifa ettiler ve İYİ Parti'ye katıldılar.
İYİ Parti'nin seçime girebilmesi için C H P'li on beş vekilin kendi partisinden istifa edip İYİ Parti saflarına katılmasının ardından iki parti arasında esen bahar yelleri Meral Akşener'in İYİ Parti kurultayındaki konuşmasıyla geri dönüşü çok zor bir yola girdi.
Biz önce bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden on beş milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır.
C H P'den İYİ Parti'ye geçen isimler arasında yer alan yirmi yedinci dönem İzmir Milletvekili Tacettin Bayır, Akşener'in sözleri karşısında yaşadığı şaşkınlığı gizlemedi.
Meral Hanım'ın konuşmalarını ne yazık ki üzülerek dinledim. Ee, gerçekten bizim o gün için yaptığımız fedakarlık on beş vekilden biri olarak aslında e, mevcut düzeni yaratanların İYİ Parti'nin meclise girmesini engellemesinin önünü açmak için girdik. Yani demokrasinin önünü açmak için biz oraya gittik. Toplam on sekiz gün kaldık zaten. Hiçbir şekilde İYİ Partili olmadık, rozet de takmadık. Ve kendisinden de çok güzel bir telefon almıştık. Ömür boyu size borçlu kaldım, hakkınızı helal edin diye telefonda bize ifadelerde bulunmuştu. Bugün duyduklarımız ise gerçekten bunlara değmezmiş dedirtecek kadar ağır cümleler.
O dönemde İYİ Parti Genel Sekreteri olan ve geçtiğimiz günlerde İYİ Parti ile yollarını ayıran Aytun Çıray, on beş vekil transferinde aktif rol alan isimlerden biriydi. Çıray sosyal medyadan paylaştığı mesajda "Nankörlük zayıf insanların işidir" sözleriyle sitem etti. Öte yandan C H P Genel Merkezi'nin Meral Akşener'in açıklamaları ile ilgili tüm vekillere konuşma yasağı getirdiği öğrenildi.